Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde seri bir RL devre örneği çözeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım önce. Sorumuzda seri bir RL devresinde devreye uygulanan gerilim 100 volt, faz akımı faz açısı 0 derece ve bobin akımı 5 amperdir. Faz açısı eksi 30. Devredeki direnç değerini ve bobin reaktansını bulunuz. Yani endüktif reaktansı istiyor benden. Hemen devremizi şöyle kabataslak bir çizelim. Şöyle bir direncimiz ve bir bobinimiz bağlı devremize şöyle gösterelim. Burada işte R, X, L diyelim. 100 volt 0 derece volt ve devremizden geçen akım, bobinden geçen akım aynı zamanda devreden geçen akımdır. Bunun değeri de eksi 30 amperdir. Şimdi direnç değerini ve bobin reaktansını soruyor. Şimdi arkadaşlar bu devredeki empedans, şu kısım ikisinin birleşimi bizim devre empedansımızı oluşturmaz mı? Z eşittir R artı JXL değil midir? Zaten bunu önceki derslerden çok iyi biliyoruz. Bizim endüktif reaktansımızın empedansımızın sanal kısmından, yani imajiner kısmından oluştuğunu zaten biliyoruz. Reel kısım ise bizim direnç değerimiz. Bu nedir arkadaşlar? Devrede işte orijinin başlangıç noktasından x eksenine giden vektördeki değerdir. Yani şöyle gösterecek olursak vektörde şurası R değeri ise bizim XL kısmımız imajiner kısımdır. Şurası XL'dir değil mi? Yani JXL olur. Bizim empedansımız da Z'tir. Burası da teta açısıdır. Evet. Bunu açıkladıktan sonra şunu yazabiliriz o zaman. Z eşittir R artı JXL'dir. Devam edecek olursak Z neye eşittir arkadaşlar? Z'yi bulabilmemiz için bizim iki değerden faydalanmamız lazım. Gerilim ve akım. O zaman Z yerine eşittir U bölü I yazabilir miyiz? Bu da 100 volt devre gerilimi ve devre akımı nedir? 5 eksi 30 derece. Buradan 100 bölü 5 Z eşittir 20'dir. 0 eksi eksi 30 nedir? 30 derecedir. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Kutupsal gösterimde işte şöyle diyelim. A teta bölü B işte alfa eşittir. Bu nasıl yazılır? A bölü B teta Teta eksi nedir sevgili arkadaşlar? Alfadır. Bu bölme işlemi zaten karmaşık sayılarda bölme işlemini göstermiştim daha önce. Dolayısıyla 20 faz açısı nedir? 30 derecedir. Benim empedansımın biriminde yazmayı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Çünkü birim çok önemli. Bunu yazdıktan sonra kutupsal şekildeki empedansımı ne yapacağım? Dik bileşenlere ayıracağım. Neden? Kartezyen bir şekilde göstermek için. Neden kartezyen bir şekilde göstereceğim? İşte bu kartezyen gösterimdir arkadaşlar. Devam edecek olursak bu hale getirmek için benim şu ifadeyi nasıl yazmam gerekiyor? Trigonometrik fonksiyonlardan yararlanarak kartezyen formuna ben dönüştürebilirim. O zaman sevgili arkadaşlar şunu kullanacağım. Z eşittir. Bakın buraya iyi takip edin. Z eşittir 20 çarpı kosinüs teta. Teta kaçtır? 30 derece. Artı J çarpı sinüs teta'dır. Buradan sevgili arkadaşlar zaten cos 30'un ne olduğunu biliyorum ben. Cos 30 ile 20'yi çarparsam, hatta alttan devam edelim. Şurayı silelim. Şimdi cos 30 ile 20'yi çarparsam sonuç 17.32 artı sin 30 ile 20'yi çarparsam sinüs 30 kaçtır? 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Sin 30 ile 20'yi çarparsam cevabım ne olur? J 10 olur. Başında J'yi eklemem lazım. Bakın ne yaptım? Kartezyen forma dönüştürdüm. Buradan ben artık empedansımı ve endüktif reaktansımı çok kolay bir şekilde bulurum. 17.32 nedir? Benim direnç değerimdir. R eşittir 17 nokta, hatta şöyle diyelim. Bu benim direnç değerimdir. Şu değer de benim, bakın şu değer de benim endüktif reaktans değerimdir. Yani XL değerimdir. O zaman buradan arkadaşlar R eşittir. Şuraya yazalım. R eşittir 17.32 ohm, XL eşittir kaçtır? 10 ohm olarak bulmuş olacağım. Bakın çok basit bir şekilde sorumuzu halletmiş olduk. Burada neleri kullandık? Fazör dönüşümleri kullandık. Kutupsaldan kutupsal gösterimden hangi gösterime çevirdik? Dik bileşen gösterimine çevirdik. Trigonometrik fonksiyonlar kullanarak kartezyen biçimine dönüştürdük sevgili arkadaşlar. Son olarak bulduğumuz Z değerinde de sanal gerçek kısım devredeki direnç değeri, sanal kısım ise endüktif reaktans kısmı olarak belirlemiş olduk. Bu sorumun çözümü bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.